Herkese merhaba. Yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Bu etkinlik arkadaşlarınızı oyun içinden davet ederek buradaki kutuları alıyorsunuz. üç dört tane kutuyu aldıktan sonra üç yüz puana ulaşırsanız burada dört adet çekiliş yapabilirsiniz. Bunu yapmak için de çok basit. Burada arkadaşlarımı davet edip deyip buradan arkadaşlar soldan ikinciye tıklarsanız oyun içi arkadaşlarınız geliyor. Çoklu davet derseniz daha az zamanınızı yer sizin. Buradan istediğiniz arkadaşları seçip gönderebilirsiniz. Ben zaten bu etkinliği tamamladığım için arkadaşlarımı rahatsız etmeyeceğim. Göndermeyeceğim yani. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz puana ulaşmışım. Yani her arkadaşınız on puan kazandırıyor. otuz arkadaşınız oyun içinde size yardım ederse burada yardım geçmişinde görüş gözüküyor zaten. Buradaki arkadaşlarımın hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ederim, e, destekleri için. Ama bana buradan arkadaşlar bir kostüm ya da bir hediye kartı çıkmadı. Bunu söylemek istiyorum size. Çıktı desem yalan şu söylemiş olurum. Ama size çıkarsa arkadaşlar yorumlara yazar mısınız bana şu çıktı bu çıktı diye. Hem bu etkinliği yapacak olan arkadaşlara ilham olur bu.